Hz. İsa Aleyhisselam bir kuzunun kulağına eğilip bir şey söylüyor. Yahudiler bunu seyrediyorlar ben İsrail oğulları. Ve aradan günler geçtikçe kuzunun zayıflayıp erdiğini görüyorlar. Gelip diyorlar ki ya İsa bin Meryem sen bu hayvana ne söyledin ki bu günden güne eriyor. Günden güne zayıflıyor ne söyledin. Bu hayvana ne dedin ki bu hayvan bu hale geldi. Hz. İsa Aleyhisselam çok veciz bir ifadeyle. Size her gün söylediğimi buna yalnız bir gün söyledim. Ve bir an söyledim bu hale geldi. Ne söyledin ya İsa? Dedim ki el mevtü hakkun. Öleceksin ölüm hakkı. Ve kulağına dedim ki kürdü nefsin rahikatür Her nefis ölümü tadıcıdır. İşte o hayvan anladı siz anlayamadınız. Ben İsa ile bunu söyle Hazreti İsa. Size her gün söylediğimi buna bir kez söyledim. Bu hayvan bu hale geliyor Hazreti